Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir özellikle karşınızdayım. Daha yeni fark ettim. Şimdi içine dediğimizde bize iki tane şey sunuyor. Şu neymiş bakalım bir. Arı esansının süresini arttırır demiş. Normalde kaç dakika onu öğrenmek için direktmen bir arı şeyine oraya bir gidelim. Bunlara ihtiyaç yok. Arılar nerede derseniz şurada görüyorsunuz. Yeni geldi özellikle. Evet, güzel. Onlar saldırgan öldürüyorlar. Zaten şeyin sonunda göreceksiniz. Gidelim gidelim bakalım hızlı bir şekilde. Bu arı esansında ne işe yaradığını size göstereceğim. Acaba arı esansıyla karıncalar oraya gitsek ne olur? Şu köşeden köşeden gidelim. Direkt oraya varmak için. Gidelim hadi. Şu şekilde hadi. Büyümeyeceksin, yürü. Şu şekilde geliyorum. Biraz sonra göstereceğim. Bir dakika. Ses ayarını yaptım. Ses geliyor bakın. Onu ayarladım. beş dakikam var. Şu şekilde zaten götümü de büyüdü. Görüyorsunuz şu şekilde. Bu arılar direkt sokup öldürüyor. Bu çoğalmışsa İçeri girdiğimizde direkt böyle bir şey karşımıza geliyor. Şimdi şurada bir yerde çiçek var. Onun yanına gitmemiz lazım. Ben buraya nasıl gireceğim ya? Şimdiden dört dakika kırk yedi oldu. Şimdi Şimdi gidelim. Hadi. Çiçek esansı neredeydi ya? Şurada mıydı? Evet, şöyle bir gidelim fazla vakit kaybetmeden. Video çok izlenirse onu da gösteririz. Ha, şu çiçeği almaya çalışacağım. Ve son iki dakika hadi. Hadi ya.
Hadi be. Bunların yanına gidince ne oluyor? Ona da bakalım. Bir dakikamız kaldı. Şu seçebiliyoruz mu? Yok. Yuvanın için asker karıcı sağlamıyoruz. Ya haritada gösteriyor daha yeni. İşte gösteriyor zaten. Şu anda çıkmamız lazım hadi. kırk altı saniye hadi. dokuz, sekiz. Dur bir daha basalım hadi bir daha bas. Öleceğim zaten. Ha, iki tanesi birden geldi. Kavatların bir tanesi de gelmiyor. <coughs> Neyse şimdilik böyle gösterelim. Ama devam ederiz. altı dakikada arttırıyormuş. Toplamda on iki dakika gibi bir şey oluyor. Ya da iki kere üste basıp alabiliyorsak iyi olabiliyor tabii ki de. Şöyle bakalım, Fenomen göre bin iki yüz doksan bir puan var. bin üç yüz küsürlerdeydim. Özsü'de yetmiş sekiz olmuş. Hangisine basacağız? Bakalım bir. Bir, bir tık mantıklı geliyor ama mantıksızlık var mı? Var. Buna bassam ne diyor? İki katı verecek diyor. İki katı içinde on iki, on tane, yirmi tane. Şunu çok istiyorum aslında da. Asker gücünü çok istiyorum ama ben gene buna basacağım. Çünkü iki katı alaraktan daha çok biriktirebiliriz diye düşünüyorum. Eğer diğerleri artmazsa deneyeceğiz. Bastım. dört yüz elli diyor. Oha. üç katını verecek. Şimdi bir deneyelim. Önceden on veriyordu. Şimdi nasıl bir şey olacak? Bu sefer de askerlerimiz iyi mi? İyi, askerlerimiz de tamam, sayısı tamam. Şöyle bir çıkalım. Biraz rahatsızım, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle toplan diyelim. Toplan on iki. Çıkalım, en sondaydı, şuradaydı. Bakalım doğru mu gidiyoruz? Evet, doğru gidiyoruz. Birazcık daha pratiğe dökmek lazım. O arıların oradan yani ne arıyoruz? Aldığımız şey ne işe yarıyor? Onlar çok önemli bana göre. Şöyle. Şöyle yapsak az daha. Şunu attık, tamam, güzel. Az geri gelelim. Toplan toplan toplan. Hayır hayır. Geri çekil, toplan. Ha şöyle. Şu aşağıdaki takviyeler bir gelsin önce. Aynen geliyor, şuradalar. Beraber saldıralım ondan sonra. Hadi hadi. Ve saldırı. Saldır saldır ha. yirmi iki tane askerle saldırıyoruz. Gene yenemiyorsak yok yani bize ya.
Ama burayı pert ettiler ya bizim adamlar. Heh şöyle. İki dakikada bir ayar çekelim. Çekme gerek yok oluyor. E on tane diyor gene. Acaba verişte mi çok verecek ki ya? Arkadan geliyor, hadi öldürün öldürün. Her şeyi de bizim yaptı, yaptıracağız ha. Şöyle dokuz. Ne kadar götürsek iki katını mı verecek? Asker gücünü arttırsam iyiydi aslında da. Ama gördüm. Halledeceğim, şunları vereyim, halledeceğim. Takviye çağırabilsek. Oo, mahvettiler. Dur, çok geliyorsunuz, çok oluyorsunuz, dur. Öldür şunları. Hepsi çok dağınık gidiyorlar ya. Neyse, ön tarafa saldırın yok şu anda gözüküyor de altı tane kaldı. Tam bundan sonrası bende zaten. Bundan sonra çıkışı yok, imkanı yok. Dakikasında yok olurlar, dakikasında. Ha şöyle. Şimdi bizim üç tane mi fenomenimiz varmış. Bakacağız kaç olacak. Bu arada bakalım nerede var yakınlarda, en yukarı gideceğiz. Geri çekil. Heh, konvoy teslim edildi. Birazdan bakalım kaç tane öz suyumuz var. Eğer on iki tane ise üç tane falan da bende vardı. Çok isabetli oldu. Yani daha çok korumaya çalışacağız mecburen. Kaynak. Geliyorlar, tamam. Bakalım. on beş. Dediğim gibi altı tane verdik, on iki tane yaptı. Zaten <coughs> üç tane de bize vardı. on oldu. Sıradaki askeri de olabilir. yüzde on diyor aslında. Ben bunu arttırmam lazım. yüzde on ki işimiz daha çok yürüsün. Şu anda halinden memnunum. Şu, şu çok iyi oldu ya. Buna da bunu yapacaktık ama yapamadık. Şimdi R şeklinde diğer şeylere girsem ne olur acaba? Diğerlerinin yanına gitsem ne olur? Mesela şu ağaçtakilerin yanına gitsem ne olur, onu göreceğiz. Bir dahaki bölümde o da. Tabii ki de isteği var. Yorumlar atmanız lazım ki yapalım. Biraz savaş yapalım. Benim için şu önemli değil. Şöyle hayır hayır şunu bir düzeltmem lazım.
Şöyle bir gidelim. Hızlı hadi. Bu vurduğumuz ses bile çok çıkıyor arkadaşlar şeyde. Neden olduğunu bilmiyorum ama böyle. At. At ha. doksan dört birazcık daha tehlikeli gibi duruyor ama içeri girdik sonunda. Şöyle bir dakika ha tamam. Oo, yukarıda baba günü gibi. Verelim bir enerji şöyle. Şöyle kilitleyelim burayı iyice gene. Saldır. Benim çıkmam lazım ama ölme riskim var. Hadi hadi. Ya donan kişiyi de öldürün artık yani o da şey olmayın. Hadi fazla kimse kalmadı hadi. Öldürün lan şunu hadi la. İki adama saldıramadılar hadi la. Çok kişi kalmadı hadi. Yaparsınız. Oo çok güzel. Oradan iki tane şey var lan. Nasıl öldüreceğiz biz onları? Neyse sayıya bari vurdurmaya çalışalım. Şöyle yukarıda bir şeyler varsa. Arada bu kadar kaldık. Adamların şeyini hiç hesaplayamadık. Bizdeki de zaten ölmüş. Adını unuttum da onun. Şundan. Neyse adını unuttum vazgeçtim diyor. Sağdır ya ölümüne. Ölümüne sağdır. Öldür. Öldür oğlum öldür. Ne kadar aslında saldır hadi lan. Ha, şunu öldürün. Gebertin şunu. İki tane vereceksen bu adlarını getiremedim. Şu ortaya vereceksin ki bir strateji olsun, anladın mı? Saldır hadi lan saldır lan. Saldır saldır saldır. Öldür lan. Öldürün bir kişi olsun öldürün hadi lan. yüz yetmiş var yapalım şunu hadi. Abi canavarlar saldırma komutu vermesi lazım bize aslında ya. Çok saçma geliyor. Şunu yapsak nasıl olur diyecektim. Ben de ondan seken bana girdi öldük. Zamanı doldu tabi.
Şimdi gelsin ekranımız. bin üç yüz puandayız. Ve internet gitti. Allah kahretsin ya. Neyse arkadaşlar, burada videomuza son verelim. İzleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.